Florya Metin Oktay tesislerinden herkese selamlar. Galatasaray Manchester United maçının hazırlıklarını, artık son hazırlıklarını Florya'da sürdürüyor. Arkamda gördüğünüz gibi Galatasaray çalışmalara devam ediyor. Ee, Manchester United deplasmanına Galatasaray yarın çıkacak. Son antrenmanını e, burada takım halinde Galatasaray devam ettiriyor.
Galatasaray'da kaleciler bugünkü antrenmanda ayrı bölümde kaleci antrenörü eşliğinde çalışmalarını sürdürüyorlar.
Okan Hoca'nın liderliğinde takım sahaya çıktı.
Kaleci Muslera ve
Ee, ilk önce bir antrenmanın son durumuyla alakalı size burada bir bilgi vereyim. Hakim Ziyech takımla beraber çalışmaları çıkmadı.
ikili maçlarda forma giymiş kendisi.
Ee, takımla beraber çalışmadı yine.
Formunda dikkat çekiyor.
Bireysel olarak da henüz şu an e, çalıştığını göremiyorum.
Galatasaray'da özellikle Kopenhag sezonunda sakatlıktan
Sahanın etrafını tekrar kontrol ettim. Ee, yani oyuncunun durumu yine e, Manchester, Manchester United maçının sonrasına kalacak.
Okan Hoca kendisine güveniyor. Muslera'nın
O zaman belli olacak. Büyük ihtimalle Manchester kafilesinde yer almayacak.
formayı bir antrenman sahada
Çünkü bireysel de şu an henüz çıkmadı. Takımla da beraber çalışmadı.
diğer kaleciler
Bundan dolayı da Okan Hoca'nın e, kamp kadrosu yavaş yavaş ortaya çıktı diyebiliriz. Galatasaray antrenmanın ardından akşam saatlerine doğru Manchester United hareket edecek. Yarın e, orada sabahtan bir takım e, stadyumda bir e, hazırlık e, yapacak tekrardan. Ama tabii ki bütün hazırlıklarını, bütün taktik antrenmanını Galatasaray Florya'da gerçekleştirecek. Okan Hoca zaten kendisi de söylemişti. Rakip takımın e, sahasında taktik antrenmanı yapamıyoruz. Kameralar var. Buradan görülüyor diye. Ee, ve şöyle hafiften bu tarafa çevirelim. Kaleci antrenmanından sizlere bilgileri aktarmaya devam edeyim ben. Ee, Okan Hoca'nın dediğim gibi bir açıklaması vardı. Takımla yani deplasman e, stadyumunda taktik antrenmanı yapamıyoruz. Kameralardan görülebilir, izlenebilir diye Okan Hoca burayı tercih etti. Rakip oldukça zorlu. Benim fikrimi sorarsanız bence Galatasaray oradan bir puanla dönmenin hedeflerini yapıyor. Takım oradan bir puanla dönebilir Manchester United'dan. Ee, zorlu bir mücadele olacak. Kolay bir mücadele olmayacak. Bunun herkes farkında. Yani Kopenhag da zaten e, gruplarda sürpriz bir e, çıkış yaptı. Çünkü Galatasaray'la ilk oynadığı maçta e, yani Galatasaray'ın evinde oynanan maçta iki sıfır öne geçmişti. iki iki yakalamıştı Galatasaray. E, ama tabii ki Galatasaray'da Manchester United'a karşı dişini gösterecektir. Okan Hoca'nın nasıl bir muhtemel on bir ile sahaya çıkacağını buradan e, sizlere sayayım. E, bir olasılık vardı Abdülkerim Bardakçı'nın sol bekte çıkmasıyla alakalı. E, bence yani Okan Hoca öyle bir şey yapmayacak tamamen. Yani seçenek yapmayacak. Normal on biri neyse Okan Hoca'nın onun üzerinden çıkacağını düşünüyorum. E, kalede Muslera, sağ bekte Sacha Boey, e, stoper ikilisinde yine yani e, Abdülkerim Bardakçı ve Nelsson'u bekliyorum ben. E, sol bekte Angelino'yu bekliyorum. Ortalarında Torreira, Keremdemirbay olacak önlerinde. E, sağ kanatta Zaha olacak, sol kanatta Kerem olacak. Ortada ben yine e, yani şeyi bekliyorum. E, Tete'yi de bekliyorum. Kerem'le Tete yer değiştirebilir. Zaman zaman. Yine e, yani ligde gördüğümüz Ankaragücü mücadelesinde gördüğümüz on biri, yani kısacası o ileri hücum hattındaki seçeneği bekliyorum Okan Hoca'dan. İleri şuta Icardi olacak. Yani şöyle bir durum var.
Genel olarak kağıt üzerinde baktığımızda Davinson Sanchez de hamlesi gelebilir ama Şampiyonlar Ligi'nde şu an uyum sağlayan, takıma uyum sağlayan Abdülkerim Bardakçı ile Nelsson daha ağırlıklı görülüyor. Tabii hocanın kendi seçimi, belki Nelsson e, ve Davinson Sanchez yapabilir, ikili tandem kurabilir, yeni bir tandem kurabilir orada. Bunu hep beraber görmüş olacağız. Yani alışılmış bir oyuncu sistemi var. İlk on birde pek değişikliğe gideceğini düşünmüyorum. Ve e, tandemle alakalı belki sıkıntılar olabilir. Bilmediğimiz, yani şöyle söyleyeyim, Davinson Sanchez ve Nelsson ne kadar sağlıklı olabilir? Yani Abdülkerim Davinson Sanchez olabilir. E, bunları artık son kararı Okan Hoca verecek diyeyim ve kaleci antrenmanını sizlere buradan izletmeye devam ediyorum. Muslera zaten yine ilk on birde e, formayı giyecek. Şu an kaleci antrenörü Fadıl Hoca'nın eşliğinde Muslera da özel çalışmalarını yapıyor. Kaleci çalışmalarını sürdürüyor. Yarın yani e, benim beklentim gerçekten, hani skor da vereyim ben buradan. Kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Bir birlik bir skorla ayrılacağını e, düşünüyorum Galatasaray'ın. Ve yavaştan da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şöyle geniş bir şekilde göstereyim burayı da sizlere veda edelim. Bugün böyle bu şekilde bir yayın yaptım, bir kayıt yaptık. Takım çalışmalarını sürdürüyor. Burada göstereyim sizlere son bir görüntü yakınlaştırıp Galatasaray'ın çalışması ve yarın nasıl bir mücadele olacağını görüşüp, göre, göreceğiz. Herkese çok selamlar, hoşça kalın diyorum ve yayını yavaşça sonlandırıyorum arkadaşlar.
Sevgili B B C izleyicileri.
Değil mi abi? Başlayayım. Alo. Alo.
Tamam.